Hamile kadının biri bir gün tarladan eve dönerken böyle yolda bir tane yavru köpek görür. Eşi yıllar önce ölmüş. Köpeği alıp eve götürmek ister. Öyle evde besleyip işte zaman geçirmek ister. Aradan aylar geçer, bebeği dünyaya gelir. Tabii köpek de büyümüştür o zamanlar. Bir gün tarlaya gidecektir ama bebeği evde bırakıp bırakmamak arasında tereddüttedir. Bebeği bırakır tarlaya gider köpekle beraber. Sonra eve dönünce bir bakar ki köpeğin ağzı böyle kanlar içinde. Bebeğini öldürdüğünü düşünür, dışarı kaçar böyle. Eline aldığı bir sopayla içeri girer ve köpeği vurmaya başlar. Daha
Lan köpek yapar mı öyle bir şey Allah'ını seversen ya.
sonra içeriden bebeğin ağlama sesi gelir. İçeri bir gider, bebeğin hiçbir şeyi yok. Sadece beşiğin yanında paramparça olmuş bir yılan vardır.
Aga be.